Ehuzu billahi Racim Bismillahirrahmanirrahim. 17. mektup. 25. lem'anın zeyli. Çocuk taziye namesi. Bismihi ve in min şey'in illa yusabbihu hamdihi. Aziz ahiret kardeşim Hafız Halit Efendi. Bismillahirrahmanirrahim. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذ۪ينَ اِذَا اَصَابَتْهُمْ مُص۪يبَةٌ قَالُوا اِنَّا ve وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ Kardeşim, çocuğun vefatı beni müteessir etti. Fakat el-hukmü lillah, kazaya rıza, kadere teslim, İslamiyet'in bir şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabrı cemil versin. Merhumu da size zahiri ahiret ve şefaatçi yapsın size ve sizin gibi müttaki müminlere büyük bir müjde ve hakiki bir teselli gösterecek beş noktayı beyan ederiz. Birinci nokta. Kur'an-ı Hakim'de Vildanun muhalledun sırrı ve meali şudur ki müminlerin kablel bülü vefat eden evlatları cennette ebedi sevimli cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını ve cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında ebedi medarı sürürleri olacaklarını ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebeveynine, temine medar olacaklarını ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, cennet tenasül yeri olmadığından evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını, diyenlerin hükümleri hakikat olmadığını, hem dünyada on senelik kısa bir zamanda teellümatla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel, safi, elemsiz, milyonlar sene ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak, ehli imanın en büyük bir medarı saadeti olduğunu, şu ayeti kerime vildanun muhalledun cümlesiyle işaret ediyor ve müjde veriyor. İkinci nokta. Bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş. O bir çare mahpus hem kendi elemini çekiyor hem veledinin istirahatını temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyordu. Sonra merhametkar hakim ona bir adam gönderir der ki şu çocuk çendan senin evladındır fakat benim raiyetim ve milletimdir. Onu ben alacağım. Güzel bir sarayda beslettireceğim. O adam ağlar sızlar. Benim medarı tesellim olan evladımı vermeyeceğim der. Ona arkadaşları der ki senin teessüratın manasızdır. Eğer sen çocuğa acıyorsan, çocuk şu mülevves, ufunetli, sıkıntılı zindana bedel, ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa, muvakkaten şüpheli bir menfaatinle beraber, çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Eğer oraya gitse, sana bin menfaati var. Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur. Sana şefaatçi hükmüne geçer. Padişah onu seninle görüştürmek arzu edecek. Elbette görüşmek için onu zindana göndermeyecek. Belki seni zindandan çıkarıp o saraya celbedecek. Çocukla görüştürecek. Şu şartla ki padişaha emniyetin ve itaatin varsa. İşte şu temsil gibi aziz kardeşim. Senin gibi müminlerin evladı vefat ettikleri vakit şöyle düşünmeli. Şu velet masumdur, onun haliki dahi rahim ve kerimdir. Benim nakıs terbiye ve şefkatime bedel, gayet kamil olan inayet ve rahmetine aldı. Dünyanın elemli, musibetli, meşakkatli zindanından çıkarıp cennetül firdevsine gönderdi. O çocuğa ne mutlu, şu dünyada kalsaydı, kim bilir ne şekle girerdi onun için ben ona acımıyorum bahtiyar biliyorum kaldı ki kendi nefsime ait menfaati için kendime dahi acımıyorum elim müteessir olmuyorum çünkü dünyada kalsaydı 10 senelik muvakkat elemle karışık bir evlat muhabbeti temin edecekti eğer salih olsaydı dünya işinde muktedir olsaydı belki bana yardım edecekti. Fakat vefatıyla ebedi cennette 10 milyon sene bana evlat muhabbetine medar ve saadeti ebediyeye vesile bir şefaatçi hükmüne geçer. Elbette ve elbette meşkuk, muaccel bir menfaati kaybeden, muhakkak ve müeccel bin menfaati kazanan elim teessürat göstermez.'' Meyyusane feryat etmez. Üçüncü nokta. Vefat eden çocuk, bir halif rahimin mahluku, memluku, abdi ve bütün heyetiyle onun masnu'u ve ona ait olarak ebeveyninin bir arkadaşı idi ki, muvakketen ebeveyninin nezaretine verilmiş. Peder ve valideyi ona hizmetkar etmiş. Ebeveyninin o hizmetlerine mukabil, muaccel bir ücret olarak lezzetli bir şefkat vermiş. Şimdi binden 999 hisse sahibi olan o halik Rahim, mukteza Rahmet ve Hikmet olarak o çocuğu senin elinden alsa, hizmetine hatime verse, suri bir hisse ile hakiki bin hisse sahibine karşı şekvayı andıracak bir tarzda meyusane hüzün ve feryat etmek ehli imana yakışmaz.'' Belki ehli gaflet ve dalalete yakışıyor. Dördüncü nokta. Eğer dünya ebedi olsaydı, insan içinde ebedi kalsaydı ve firak ebedi olsaydı, elimane teessürat ve te teellümatın bir manası olurdu. Fakat madem dünya bir misafirhanedir, vefat eden çocuk nereye gitmişse siz de biz de oraya gideceğiz.'' Ve hem bu vefat ona mahsus değil, umumi bir caddedir. Hem madem müfarekat dahi ebedi değil, ileride hem berzahta hem cennette görüşülecektir. El hukmü lillah demeli, o verdi, o aldı. Elhamdülillahi ala kulli hal. Sabır ile şükretmeli. 5. nokta. Rahmeti ilahiyenin en latif, en güzel, en hoş, en şirin cilvelerinden olan şefkat bir iksiri nuranidir. Aşktan çok keskindir. Çabuk Cenabı Hakk'a vusule vesile olur. Nasıl aşkı mecazi ve aşkı dünyevi pek çok müşkilatla aşkı hakikiye inkılap eder, Cenabı Hakk'ı bulur. Öyle de şefkat fakat müşkilatsız, daha kısa, daha safi bir tarzda kalbi Cenabı Hakk'a rapt eder gerek peder ve gerek valide veledini bütün dünya gibi severler. Veledi elinden alındığı vakit eğer bahtiyar ise, hakiki ehli iman ise dünyadan yüzünü çevirir. Münim hakikiyi bulur. Der ki dünya madem fanidir değmiyor alakayı kalbe. Veledi nereye gitmişse oraya karşı bir alaka peyda eder büyük manevi bir hal kazanır. Ehli gaflet ve dalalet şu beş hakikattaki saadet ve müjdeden mahrumdurlar. Onların hali ne kadar elim olduğunu şununla kıyas ediniz ki gayet sevdiği sevimli bir tek çocuğunu sekeratta görüp dünyada tevehümü ebediyet hükmünce gaflet veya dalalet neticesinde mevti adem ve firakı ebedi tasavvur ettiğinden yumuşak döşeğine bedel kabrin toprağını düşünüp gaflet veya dalalet cihetiyle Errahamurrahiminin cenneti rahmetini, firdevsin nimetini düşünmediğinden ne kadar meyusane bir hüzün ve elem çektiğini kıyas edebilirsin. Fakat vesile-i saadeti olan iman ve İslamiyet mümine der ki, şu sekeratta olan çocuğun halik Rahim'i onu bu pis dünyadan çıkarıp cennetine götürecek. Hem sana şefaatçi hem ebedi bir evlat yapacak. Müfarekat muvakkattır. Merak etme. El hukmü lillah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun de sabret. El baki huvel baki. Said Nursi. Rahmetullahi aleyh.